Merhaba sevgili dostlar, ben İpek Kobaner. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Gnostik metinlere şöyle bir bakalım diyorum. Her din içinde karşılaştığımız söylemlerin ana kaynağına gidelim, satır aralarına gizlenmiş kadim bilgilere ulaşalım. Ve tabii ki araştırmaya da Nag Hammadi yazmalarından başlayalım. Tevrat'ın yaratılış hikayesi Nag Hammadi el yazmalarında tam tersine mi anlatıldı? Aslında Nag Hammadi Yukarı Mısır'da Nil Nehri kıyısında bir kasabanın ismidir. 20. yüzyılın ikinci yarısına kadar adından söz edilmezken 1945 yılında bulunan Nag Hammadi koleksiyonu ile dinler tarihinin en önemli çalışma kaynağı olur. İki çiftçi kardeş yola çıkarlar. Amaçları verimliliği artırmak için nitratlı toprak bulmaktır. Ancak gittikleri mağaranın toprağını kazarken bir küp bulurlar. Çok sevinirler. Altın bulduklarını sanırlar tabii ki. Ama onlar öyle olduğunu zannederken küpün içinden tomar tomar eski kağıtlar çıkar. Yıpranmış kağıtlara bakan kardeşler çok hüzünlenmişlerdir artık. Yine de küpün içinden çıkan kağıtları evlerine götürmeyi ihmal etmezler. Ancak birkaç tanesini bir Kıpti rahip alınca tekrar umutlanmaya başlarlar. Bundan sonrası ise tanıdık hikaye. Onlar sattıkça bu yazmaların varlığını bilinmeye başlar. Kağıtlardan bir bölümü de Kahire'ye kadar ulaşır. Mısır'daki yabancı eser kaçakçıları ise bazı parçaları Batı ülkelerine satarlar. Hatta metinlerin birinci cildinin fragmanları Zürih Young Üniversitesi'ne satılır. Metinlerin önemini fark eden Mısır Kıpti Müzesi ise büyük paralar ödeyerek bu kağıt parçalarını teker teker geri almaya başlar. Metinler de dikkatle çözümlenir. Nag Hammadi 13 ciltlik bölümlerden oluşur. Papirüs sayfalarının ilk 11 cildi deri kaplıdır. 12. cilt ise süreç içerisinde eksilmiştir. 13. ciltten ise ancak birkaç sayfa kalmıştır. Bütün ciltlerde okunmayan, okunamayan ve eksik olan sayfalar vardır. Tamamen okunabilen, iyi durumda olan sayfalar da tabii ki mevcuttur. Nag Hammadi içindeki bazı bölümlere Filip İncil'i ve Gerçeklik Barnabas İncil'ine M.Ö. 2. yüzyıldan sonra reddiye yazan Irenaeus gibi kilise papaları atıfta bulunurlar. Ancak sadece ismen atıfta bulunurlar, bir açıklama yapmazlar. Nag Hammadi metinlerinin bulunması ile birlikte ortaya çıkan nüshalar sayesinde bilim insanları kilise babalarının yaptıkları alıntıları karşılaştırabilme imkanı bulabildiler. Biraz Gnostisizm'den bahsetmemiz gerekiyor şu anda. Bu metinler Kıptice olarak yazılıdır. Yazanlar ve toprağa gömenler kimdir bilinmez. Ancak milattan sonra 4. yüzyıla atıflar olması bu yüzyılda yazıldığı ve gömüldüğü fikrini verir. Bu metinlerin bazılarının Hristiyanlıkla ilgili olmaması ve öncesindeki Gnostik anlayışı yansıtması bilim adamlarını Hristiyanlık öncesi döneme ait oldukları düşüncesine iter.
Gnostisizm araştırmalarına ise yeni bir boyut getirir. Nag Hammadi öncesinde Gnostisizm ile ilgili bilgiler Sabi ve Mani kaynaklarından, Hermetizm ve Yahudiliğin bazı metinlerinden ve ayrıca kilise babalarının anlatımlarından öğreniliyordu. Kilise babaları Gnostisizmi Hristiyanlık içinden çıkan heretik bir akım olarak görüyorlardı. Nag Hammadi metinleriyle çok daha erken dönemde başlamış olduğu anlaşıldı. Ancak yine de bütün din bilimciler aynı görüşte değildi. Bazıları önceden beri olduğunu savunurken bazıları Hristiyanlık içinde geliştiğini düşündüler. Gnostisizm bütün monoist dinleri derinden etkiler ve günümüzde tarihin karanlığına gömülmüş gibi görünse de uygulamalarda yerini almıştır. Günümüzde Sabiler ile yaşamaya devam eder. Sabileri Göbeklitepe'nin Gizemi kitabında detayıyla anlatmıştım. Önce Yuhanna'ya verilen gizli öğreti bölümünden bahsedelim. Hz. İsa Yuhanna'ya gizli öğretileri verir ve Nag Hammadi'de yazılıdır. Yuhanna'ya anlatı bölümü 4 nüsha olarak yazılıdır. Burada eski ahitteki yaratılış anlatımı kısmen kabul edilir. Yalnız anlatımın ters ifadeli olduğu söylenir. Yaratıcı Tanrı'nın sahte ve yanlış olduğu düşünürler. İlk 5 kitabın Hz. Musa'ya verildiğini kabul ederler. Ancak ona yanlış bilgiler öğretildi derler. Onun tanıdığı Tanrı Demok'tur ve Musa onun gerçek Tanrı olduğuna inanıyordur. Çünkü gerçek Tanrı'yı tanımıyordur. Bilirsiniz Musa'nın Tanrısı öfkeli ve cezalandırıcıdır. İlk yaratılış Nag Hammadi'de şöyle anlatılır. Aden bahçesinde gerçek Tanrı'dan ayrılan ama ondan zuhur eden hikmet, Yaldabaoth isimli bir yaratığı yaratır. Bu yaratık belli güçlere sahip olup içinde ışık unsurları da vardır. Ancak onu yarattığı için sonra pişman olur. Bunun üzerine ışık varlıkları hikmeti affeder ve böylece ışık evreniyle birleşebilirler. Ancak bir düşünce oluşur bu arada. Düşünceler önemlidir. Nizamı oluşturur. Bir de düşünce öncesi oluşur. Adına Barbelo denir. Barbelo da hikmetle birleşir. Yaldabaoth işte bu Barbelo'yu kullanarak insanı oluşturacak. Ancak önce düşüncesini oluşturması gerekir ki insanı oluşturabilsin. Yani önce düşüncede bir insan oluşturacak. Ancak ondan sonra gerçekte insanı oluşturabilecek. Bu gereken düşünceyi Barbelo'dan alır. İşte Tevrat'ta geçen biz insanları kendi suretimizden yarattık denmesi de buraya bağlanır. Yaldabaoth ise yalnız değildir. Bu sırada dünyada yöneticiler vardır. Kötücül varlık olan arkonlar gibi. İnsan iki kez mi yaratılır?
İnsanın iki kez yaratıldığı söylenir. İlk yaratılış spiritüel beden, ikincisi ise maddi bedendir. Spiritüel beden gelir ve maddi bedene yerleşir. Aldebaran spiritüel bedene ruh üfler. Çünkü ona denir ki bunlara ruh üflersen sana hizmet ederler ama kandırılmıştır. Çünkü ruh üflenince insana hakikat bilgisi de verilmiş olur. Peki insan kimdi? Işık ve karanlık savaşı nasıl başladı? İnsan Hazreti Adem'dir. İnsan onlardan daha güçlü olur. Ruh üflenirken henüz maddi beden yoktur. Ancak ruh üflendikten sonra maddi bedene yerleşir. Gerçeği görmesin ya da bulmasın diye. Maddi bedene girince hemen beyin çalışır. Böylece gerçeği göremez olur. Bu arada ışık güçleri de çalışır. Barbelo sonraki düşünceyi insana yerleştirir ve böylece gnosis olur. Bu sırada halen süren savaş başlar. Hikmet ve Barbelo insanın hakikate ulaşmasını ister. Aldeborg, Arkonlar ve karanlık güçler ise hakikate ulaşmasınlar ister. Böylece ışık ve karanlığın bildiğimiz büyük mücadelesi başlamış olur. Adem bahçesinde neler oluyor diye bir de o tarafa bakalım isterseniz. Şimdi bütün bu bilgilerle Adem bahçesinde olanları görelim. İlk mücadele burada, yani cennette başlar ve gnostik anlatım da burada başlar. Aldeborg insanın içine hikmet konulduğunu anlar. Barbelo koymuştu hikmeti, hatırlarsanız biraz önce anlattım. Bu durum anlaşılır o sırada. Bu bir sıkıntı kaynağı olur. Aldeborg bilen insanın ona itaat etmeyeceğini bilir. Şimdi bu anlatımdan anlaşılan önemli nokta Hz. Musa ile görüşenin aslında Demorg olmasıdır. Çünkü o Demorg kendisine ibadet edilmesini ister. Ama insanda hakikat ışığı vardır. Bu durumda ne yapacaktır? Yani Demorg kendine ibadet edilmesine karşı çıkacağını insanın düşünmeye başlıyor. Çünkü artık hakikat ışığı ona geçti, insana geçti. Adem ve Havva'nın bilinmeyen hikayesine de şöyle bir göz atalım. Bu ışığı engellemek için Hazreti Adem'den bir can oluştururlar. Bu can kim derseniz tabii ki Havva'dır. Bu sayede hikmetin ondan çıkacağını düşünürler. Çıkar da hikmet. Ancak umulmadık bir şekilde Havva'ya geçer. Bu sırada yine mucizevi bir şekilde bu hikmetin çıkış anında Adem hakikatin gerçek bilgisine mucizevi bir şekilde ulaşır. Gnosis ağacı denilen, Tevrat'ta doğruyu ve yanlışı birbirinden ayıran diye bilinen ancak Kur'an'da böyle bir ifade olmayan, yaklaşılmaması gerektiği bildirilen bir ağaçtır bu. Karanlık taraf Gnosis'i, hakikatin içinde olduğu meyveyi yemelerini istemiyor. Aldebaran sakın ağaçtan bir şey yemeyin diyor.
Fakat hakikat bir kartal şeklinde gelip Adem ve Havva'ya yemelerini söylüyor ve onlar da yiyorlar. İnsan bu hakikat meyvesinden yediğinde gözü açılıyor ve çıplak olduğunu anlıyor. Hemen kendisini örtmeye çalışıyor. Hayvandan farklılaşıyor ve anlamaya başlıyor. Adem ve Havva Aldeborg'un gerçek tanrı olmadığını anlıyor. Hem de yer yemez anlıyor. Bunun üzerine Aldeborg onları cennetten kovar. Aldeborg Havva'ya tecavüz eder. Amacı hikmeti yok etmektir. Bu işten Habil ve Kabil doğar. Adem'den değildir bu çocuklar. İşte bu çocukların soyu sürecek ve Gnostik olmayanlar onların soyundan gelecek olanlar olacaktır. Gnostikler ise Aldeborg'dan tanıdıkları cinsel isteğin karanlık bir şey olduğunu, mümkün olduğu kadar kaçınılması gerektiğini düşünürler. Belki de daha sonra Katolik din adamlarına konan evlenme yasağının kökü de buralara kadar dayanıyordur. Ancak cinsel ilişki her zaman da kötü değildir. Adem ve Havva birleşince Şit doğar. Biz onu Şit peygamber olarak tanırız. O gerçeği bulmuş insanın başlangıcıdır. Bütün Gnostiklerin de atası olarak bilinir. Nuh ve Tufan bölümüne de bir girelim bu anlatımda. Gnostiklerin anlatımı gibi görünmez bunların anlatımı. Burada Tanrı çocuklarından bahsedilir. Kimdir bu çocuklar bilinmez. Nefilim veya Titan diye adlandırılır. Bu Tanrı çocukları insan kızlarıyla evlenir ve devler doğar. Zaten cinsel ilişki kötüydü. Üstüne bir de başka ırklar olunca daha da kötü hale gelmiş oldu. Secret Book kitabına göre, yani Yuhanna'ya anlatılana göre onları öldürmek ise Aldeburg'dur. Sebebi kendine tapılmıyor olmasıdır. Hazreti Nuh insanlara ışığı anlatmaya çalışır ama onu çok az insan dinler. Bu az gruba taşınamaz ırk denir ve onları nurani bir bulut tufandan kurtarır. Tufandan sonra Aldeburgh insanları saptırmak için yine sahte ruhlar gönderir. Zaten hayatta kalanlar sadece hakikati bilenlerdir. Bundan sonra Forethought, yani önceki düşünce birkaç kez daha dünyaya gelir ama başarılı olamaz. Son kez İsa peygamberin vücudunda dünyaya geldiğine inanılır. Karanlıkla ışığın bitmeyen savaşı sonsuza kadar sürecek gibidir. Evet, bu konu biraz ağırdı belki. Ancak ilgilisine de çok şey anlattı diye düşünüyorum. Bugünlük de bu kadar diyelim. Haftaya görüşmek üzere.